Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber... Tamam bağırma. Bugün sizlerle beraber...
Bunu da satalım.
Bir durun yavaş.
Yine ben varım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben varım. Bunlar yok.
Gösteremiyorum.
Evet, ben oyuncakları göstereyim.
Ee, arkadaşlar istediği...
Anne ben.
He, durur musunuz? İstediği oyuncakları alıp Eren dışarıda
Video çekeceğiz.
dışarıda oyun oynayacağız şimdi.
Burada araba var.
Bir sürü araba var.
Pembe araba var şurada.
Ama Eren istediği bütün oyuncakları alabilir.
Bu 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 şeyler.
Tumay onu istersen elinde taşı, o çok büyük.
Bence de. Bence bunu almayalım, gereksiz bence.
Bir şey olmaz, Eren onu istiyor. Yemek yaparız. At. At ister misin?
Ne? Bunu.
Ama atın yarısı yok, boş ver. Yarısı kaybolmuş.
Evet.
Yemeklik falan alalım bari, şey aldıysan köfte de alalım.
Anne, arabalarımıza yemek pişirelim.
Evet.
E, tamir aletlerinden bir tane şey.
Evet, resim alalım.
Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Daha bir sürü var. Hepsini farklı farklı yerlere dağıtmışlar ya. Dur, üç tane. Ben kameraman. Arkadaşlar dur. Alamıyorum, yardım eder misiniz? Kameraman hiçbir şey taşıyamıyor. Şurada bir tane bardak kaldı. Onu da alıp geliyorum.
Oha. Eren kırmızı topu da, yeşil topu da.
Hı, şunu.
Hadi. İşte aldığımızı alak mı?
Halımızı da alacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bunu al. Hepsini almışsınız. Yeter bu kadar.
Bence de bir tane de arabamız vardı.
Yeter, hadi gidelim. Arkadaşlar bir dakika, kameramını göstermedim. Hemen lavaboda göstereyim arkadaşlar. Aynada. Hızlıca. Kameraman.
Tamam durun durun kayboldular.
Ben tabii ki de. Hadi. Hadi çıkın. Ay. Oho, arkadaşlar. Hadi ver bana, ben taşırım. Sen küçüksün daha.
Arkadaşlar biz buradayız. Bu da Erencik.
Eren bana bak. Eren'in de kanalı açıldı arkadaşlar dün akşam.
Tamam.
Aa, bakın ananın bile dövüldü.
He? He? He?
Buna bile dövüldü.
Hı. Bu Eren'in kanalı değil ama bir şey olmaz.
Evet. Başka zaman Eren'in kanalını çekeriz
Benim kanalım.
Ya bu ya kamerayı olur.
belki. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Hadi devam edelim.
Ama beni bekleyin.
Eren'i bekliyoruz arkadaşlar. Bir tane böyle pembe arabalarımız var, toplarımız var.
Ya beni bekleyin.
Ama top Allah rahmet eyleyecek birazdan.
Ya bu susun ya, mal mısın?
Arkadaşlar bir sürü oyuncak aldı.
Evet. Ben halıyı indiriyorum.
Ana!
Bekle. Hadi ablacığım. Ha, dur bekle yapayım.
Ya kamera durun durun siz.
Küçükmüş arkadaşlar. Bir dakika.
Ya siz konuşsanız altı susun.
Arkadaşlar, arkadaşlar yaptım, devam ediyoruz.
Benim oğlum.
Hadi gel.
Ömer içeriye almış.
Zorluk.
Gel o zaman, gel o zaman.
Tumay aldın mı?
Aldım aldım aldım.
Halıyı da Tumay aldı götürüyor. Arkadaşlar bir sürü bir şey var.
Sonra bak. Ay ay ay.
Tumay gel buraya ser. Tumay.
Bir erkek işi değil.
Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Dede hızlı dedeş. Burada oynayacağız. Orası çok kalabalık.
Evet.
Arkadaşlar bana bakar mısın Eren? Sen ne oynayacaksın?
Ne?
Sen ne oynayacaksın?
Neden?
Burada oynayacakmış. Sen.
Ama çok güneş var.
Evet ya, yardım et.
Çünkü böyle yaklaştıralım.
Yardım etmek çok isterdim. Asıl Eren'in başına güneş geçmesin, hasta olmasın. Eren!
Eren gel buraya.
Gel hadi.
Bak buraya mı serseydik ya?
Ha?
Buraya sersek daha iyi olmaz mı?
Tamam, oraya doğru.
Bence de ya.
Arkadaşlar şu tarafa doğru sereceğiz. Dur fazla o tarafa götürme. Tamam, tamam yeter. Birazcık şöyle, tamam.
Tamam lan geldi.
Hı. Şöyle yaptık. Tamam Tumay yeter, fazla götür.
Wow.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz.
Arkadaşlar ben buradayım. Arkadaşlar beni bekleyin ya.
Tamam Eren'ciğim.
Hiç mısınız?
<laughs> Eren'cim.
Kameraya arkadaşlar siz duymamışsınızdır işte.
İnşallah. Hadi.
İnşallah durun.
İnşallah <laughs> duyun diyor.
Ya durun durun.
Tamam bekle. Şey yapıyoruz.
Arkadaşlar bunlar Eren'in oyuncakları.
Aa!
Ya birazcık benim oyuncaklarım da var ama tabii kırık, ben oynamıyorum.
Evet. Ay, biz Eren'e eğleneceğiz arkadaşlar.
Sana bir şey diyeceğim. Muhammed onu görsün. Top gitti, top gitti, top gitti. Arkadaşlar top gitti. Top gitti. Hemen geldim.
Niye görürse Muhammed?
Hem Muhammed'in çünkü.
Bunu mu? Bu mu?
Evet. Tamam.
Ve biz onun oyuncağını aldık.
Hayır hayır bırak bırak. Bırak.
Çıkar.
Çıkartma.
Anne!
Arkadaş. Tumay hadi dizelim.
Eren hadi diziyoruz, arabamızı da ver.
Eşyalarımızı gösteriyorum arkadaşlar. Oo, bir sürü eşyamız var.
İşte sen bana ver, ben dizeyim.
Takılmış. Arkadaşlar Tumay dizecekmiş. Dur poşeti sana vereyim. Top kaçtı, top kaçtı, top kaçtı yine. Tumay koş. O sırada ben de dizeyim. Şöyle.
Geldi çoktan. Topları bunun içine koyalım.
E, aynen ya bakın.
Orada bir tane bir şey kaldı.
Abla gene
Şöyle bir sürü eşyamız, bardak kaldı.
Orada şey kaldı.
sıktım. Abla gene sıktım.
İtfaiye. Ne oldu? Tamam ben sana yaparım. Nereye gideceksin?
Sesimi
He arkadaşlar iki dakika eve gidip gelecekmiş. Gel yapayım.
Kamerayı bana ver.
hemen buraya yapayım.
Bir dakika arkadaşlar şurayı yapıp geliyorum.
Oha çok güzel.
Arkadaşlar şöyle bir yer.
Trenimiz var böyle bir tane.
Aa evet tren var. Bir dakika.
Arkadaşlar biraz ses geliyor, özür dileriz.
Arkadaşlar. Evet özür dileriz. Arkadaşlar iki dakika bekleyin Tumay.
Bana ver bence. Ya da şuraya koy böyle.
Arkadaşlar ben şöyle duruyorum. Bekle. Tumay sen tut. Böyle eşyaları tanıt, adlarını söyle.
Arkadaşlar bu kırmızı arabamız. Bu trenimiz böyle. Bu da helikopterimiz bir tane. Bir tane daha yeşil arabamız var. Böyle araba.
E, neydi bu asker arabası? Pembe arabamız, Barbie arabası. Bu da yine böyle helikopter. İçinde şekiller var. Bir dakika göstereyim.
Eve gideceğim. Eren.
Böyle.
Tamam. Ha, yeni geldim.
Burası da böyle zaten.
Tamam geri gel. Arkadaşlar.
Kameramızı geri veriyoruz.
Evet. He, adlarını söyledim mi?
Evet evet söyledim.
Helikopterimiz de var. Şöyle ay dur gitti. Şöyle arabamız.
Bir tane Uğur Böcek arabamız var.
Şöyle şey, şöyle şöyle. Bir sürü.
Uğur Böcek arabamız.
Evet.
Çok tatlış.
Bunlar iki tane iki tane on bir liraydı BİM'de.
Bir tane tencere kapağı.
<laughs> Tencere kapağı ama tenceremizi almamışız herhalde.
Böyle. Evet.
Onun tenceresini almamışız. Bir şey olmaz. Olsun.
Evet, bir şey olmuyor.
Şöyle şeyler var. Şunu süs yaparız. Şöyle içine ekmek atarız.
Bir tane adamımız var böyle ışıklı.
Şey. Işıksız.
Işığı var elinde.
Yok. He, ışıklı pardon. Şu şey ışık ya arkadaşlar.
Böyle bir tane silahımız.
Silahımız. Bir tane adamımız var. Bir tane silahımız. Getir.
Çalışıyor bu arada. Ben yapabilir miyim? Kameranı sıkıyorum. Ölün arkadaşlar.
Ya hastanede doğdum. Dur ya, tamam tamam. Bu da bunun da tepsi.
Bence çok güzel.
Benim makyaj setimin şeyi.
Bir tane bıçak.
Arkadaşlar size arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Bıçak da var arkadaşlar.
Tümay ben şöyle gözüküyor mu? Bir baksana.
Ne?
Şuradan bir baksana, ben şöyle gözüküyor muyum?
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar şimdi çık. Evet.
Tamam. Arkadaşlar tamam gelebilirsin. Öyle koy. Gözüküyor mu?
Evet gözüküyorsun.
Arkadaşlar geç şu tarafıma.
Bekle arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi.
Evet.
Şu teker burada çivi var. Bu da şey ya. Tornavida. Ya git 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 git. Atacağım. Arkadaşlar çek. Kardeşim bunu döndürüyor, çıkarmıştı da ben çıkartamıyorum. Bunun burasından çıkartabiliyorduk.
Şimdi hemen şurası.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan tam gözüküyormuşum. Eren evet askeri gösterdim de ben.
Aa, bir tane asker var. Şu an dizdik de kameradan gösterelim bir önce.
He, göstereyim mi?
Yücel, versen bunu bir.
Dur bekle ben göstereyim.
Böyle havaya kalk, öyle hepsi gözüküyor.
Dur. Biliyorum. Bir dakika şuradan göz gözüküyor hepsi. Şöyle bir sıralamamız var.
Birazdan Eren gelir, sonra
Eren gelecek. Ay dur düzgün tutayım. Arkadaşlar birazcık pilimiz bitti. Biraz önce Eren gel gel. Eren. Hadi. Anne. Tamam. Arkadaşlar Eren gelince bunu direksiyona koy.
Saat kaçta? Arkadaşlar. Anne Eren'i hızlı gönder. Bunu da şöyle koyarız. Arkadaşlar bunu arabaya sürecek. Biz de yemek yapalım o zaman. Hadi oyunumuza başladık. Kızım, kızım.
Evet. Efendim anne, efendim.
Kızım birazcık yemek yapar mısın?
Tamam anne ya.
Ya bak şu en küçük kardeşlerine bak ya. Kardeşinin oyuncaklarına bak. Arabamızın içine ne koymuş?
<laughs>
Ne koymuş? Oyuncak. Neyse ben bunu yerlerine koyayım. Sen de yemek hazırla.
Anne ya.
Eren kardeşin de iki dakika bir yere gitti. Bu sefer de helikopterin içine bin- biniyorlar ya. Allah Allah.
Anne ben binmek istiyorum helikoptere.
Tamam sus. Sus artık sus.
Anne yok.
Ne yaptın?
Yumurta. Üç tane yumurta misafir gelecek galiba.
Evet gelecek. Ama onlar hiç içecek içmiyorlarmış. Sevmiyorlarmış ya.
Bir şey olmaz. Çocukları içer.
Onlar hiç sevmiyormuş asıl.
Bir şey olmaz. Bizim kardeşlerimiz içer anne. Ben de seviyorum.
Evet. Ben de şunu alayım bir. Bu
Arkadaşlar kardeşim savaşmaya gitti galiba.
<laughs> cidden ya.
Yarım saattir gelmedi.
Gelmedi. Hop. Arkadaşlar part ikisini de çekebiliriz yani bunun.
Evet.
Yarın.
Hı hı.
Ha? Sen bir çek benim.
Ben de yarın geleceğim.
Arkadaşlar yarın e, o da gelecek.
Yine çekecek. Yani hepimiz çekeceğiz. Yani yine üçümüz.
Evet. Ama yarın dışarıda değil de evde de çekebiliriz. Çünkü beni gösteriyor musun?
Hı hı.
Ee, Eren geldi mi bilmiyorum. Bir bakalım arkadaşlar.
Ben o zaman
Biz devam.
hala gelmemiş.
Of ya Eren nerede kaldın? Uf, bir gelmeye bitiremedi ya. Aa geldi. Gel koş.
Yine sen lafın üstüne geliyormuş arkadaşlar. Oo, hızlı koşuyor.
Hoppala.
Eren hepimizi hazırladık, yemek de yaptık.
Hadi hızlıca çıkalım. Evet yemeğimizi yaptık.
Ha, helikopteri burada bırakamaz.
Tamam ya özür dileriz.
Bura bırakır.
Buraya mı bırakılır?
Ha.
Tamam arkadaşlar helikopter
Hayır burası bize bura bırakırlar.
benim yerime bırakacakmış. Neyse hadi yemek yiyelim kızım. Getir.
Ben yemekleri koyacağım. Kardeşim, hayvan olma.
<laughs> Yeme tabağı.
Tabağı yiyor. Anne ben yemekleri koyayım. Kardeşim hadi otur, misafir geldi zaten. Al meyve suyu.
Evet. Hadi.
Anne al, bu da senin.
Bu benim. O senin. Ben çay içiyorum.
Kardeşim. Al sana patates.
Arkadaşlar çayımızı içelim bakalım.
Bu da bekledim.
Ya evet.
Ben ben evden ya ben işe gideceğim.
Eren işe gidiyormuş. Al savaşmaya gider.
Bu ne lan?
Aa, bekle silah ver.
Hadi.
Anne biz çıkıyoruz dışarı.
E, tamam.
Sen de gel.
Tamam ben de geliyorum zaten. Şöyle hadi gel.
Buna biraz da çay içeyim.
Bir şey alın elinize. Eren sen de helikopteri uçur. Sen helikopteri uçur.
Ben de e, kaybolanları tamir ederim artık. Hızlıca gidiyoruz.
Eren mesela bu.
Hadi buraya. Buradan. Buradan gidiyoruz. Sucuğum. Gelin buraya. Yanlış yere gelin bu tarafa. Bu taraf. Şu tarafa. Evet geldik. Gel buraya.
Sizi vuruyorum. Geri düşüyor kamera.
Arkadaş.
Eren eve gelmiş.
Eren eve gelmiş.
Yemek yiyor.
Aç aç. Arkadaşlar bu aç. Aç obur. Arkadaşlar bu aç obur.
Eren, Eren zehir içiyor. Eren zehir içme.
Hayır o zeytinyağı kızım.
Ha tamam.
Ama tabii ya onun zeytinyağı öyle içilmez. Oğlum. Anlamıyor ki. Oğlum sana diyorum zeytinyağı öyle içilmez.
Ya evi batırdın.
Al sana. Al.
<laughs> Hayır.
Ver şunu bana.
Ben birazcık yemek alıp geliyorum.
Bence bu çay şeyi olsun.
Tamam.
Ben ekmek almaya gideceğim, bekle.
Hayır ben birazcık markete gidip şey yemlerden alayım. Çiçek alacağız arkadaşlar. Tabii ki de koparmayın. O yerinde güzel. Ama oyun amaçlı koparmamız gerekiyor.
Bizi bekle anne, biz de geleceğiz.
Şöyle birazcık.
Bu bizim bahçemiz arkadaşlar.
Evet marketten sen birazdan gidip şey alacaksın ama.
Ekmek.
Ekmek alacak. Tamam bu kadarcık yeter. Arkadaşlar o sırada ne gördüm biliyor musunuz? Burada ekmek atılmış. Onu gördüm.
Bahçemize ekmek atmışlar.
Hayır yani şu an gerçek değil ama atmaları normal değil. Neyse eve gidiyoruz. Hızlıca. Şınav çekiyor ya. Çok doğru bir şey değil.
Bu.
Dışarıda şınav çekilmez.
Anne ben gidiyorum.
Nereye?
Markete.
Markete. Arkadaşlar şimdi sen de BİM'e mi gidiyorsun?
Ben de bir yere gidiyorum.
Tamam. Hadi siz gidin. Ben de şunları şöyle koyayım. Bunları falan hepsini al. Alacaksın.
Anne zeytinyağı bitti mi?
Bitti.
Alayım mı?
Al.
Ben? Sen de mi geleceksin? Anne kardeşim oyuncak ister ama.
Bir şey olmaz. Alırsın sen de.
Ee, şu, of ya, ben de şuraları toplayayım. Bu oğlumun şeyleri de çok dağınık ya.
Anne.
Allah'ım ya. Şunu şöyle koyarım.
Anne. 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 Anne.
Cidden.
Anne.
Of.
Anne para yok mu?
He?
Tam yeter yeter.
Tamam. Hadi ya, siz gidin artık.
Tamam anne ya.
Ben de sizinle geleceğim.
Hadi gidelim kardeşim. Hayır mı? Hadi buraya sığalım.
Ne?
Sonra marketimiz geldi.
Of ya. Çocuklar da çok dağıttı burayı yani yemek yerken. Ne yapayım? Allah'ım ya. Of, şunu şöyle birazcık. Şu, şu orada ne işi var Allah aşkına? Şöyle.
Peki eşya aldın hadi ne alıyorsun kardeşim?
Ne? Ne?
Ne alıyorsun yemek oyuncak olarak? Hepsini mi?
Ya al. Ne?
Bunların hepsini alacak mısın?
Ya yok, bunları çocuklara aldım.
Ne?
Bunları çocuklara aldım.
Hangilerini alıyorsun?
Çocuklarımın.
Çocuklarını mı?
Ha, bebeklerin.
Hadi al al.
Hadi al hadi. Al hadi. Hepsini almak istiyorum ben.
Benim.
Hepsini almak istiyorum.
Cuma sen hepsini al.
Evet, hepsini almak istiyorum. Yarım saattir seçemiyorum.
Uy, oraya bak.
Çok güzel. Hepsini istedin, o yüzden alıyoruz Eren.
Acaba çocuklar ne yaptı ya? Ben de buraları topladım. Çok merak ediyorum ya. Of ya of of of.
La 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 la. Kardeşim hadi gel.
Hemen gidin. Hayır.
O arkadaşlar
Ben şeye gidiyorum. Hayır. Gidiyorum.
Bak kedi var burada da.
Hayır.
Of, camdan gözüm.
Çık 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 çık.
<gasps> Çocuklarım geldi. Çıkın.
Biz geldik anne.
Gel hadi. Aa, kaçtı.
Anne kardeşim
Kaçtı kaçtı kaçtı. Bak yine kaçıyor. Eren. Hah. Gel ya, yakaladım.
Of kardeşim.
Götür eve. <coughs> Kızım eşyalar.
Dışarıda mı oynamak istiyorsun? Anne biz dışarıya çıkıyoruz o zaman.
Tamam sen bırak onları, sonra dizeriz.
Telefon düştü.